Merhaba sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. iki bin on altı yıllık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Oğlaklar, iki bin on altı yılı sizin yaşama biraz daha güçlü, güvenli bakabileceğiniz, biraz daha yaşamınıza sağlam temeller oluşturabileceğiniz bir yıl olabilir. Jüpiter dokuz Eylül'e kadar Başak Burcu'nda, dokuzuncu evinizde ilerliyor olacak. Ay düğümleri Başak Balık hattında, üç ve dokuzuncu evinizdeki, e, ay düğümleri özellikle, e, yaşama bakışınız, e, düşünceleriniz, fikirleriniz, manevi yönünüz, inançlar ve felsefeyle ilgili kavramlarda bazı değişimler ve dönüşümler yaşayabileceğinizi işaret ediyor. E, bu alanlarda olacak, e, güneş ve ay tutulmaları da bunları etkileyecek, destekleyebilecek dışsal etkiler ortaya çıkarabilir. Kuzey düğüm dokuzuncu evinizde ve Jüpiter orada. E, gerçekten kendinizi geliştirecek, ufkunuzu açacak önemli deneyimlerle karşılaşabilirsiniz. Eğitim, yüksek öğrenim, akademik konular, bu, bu alanlarda öğrenci olmak veya, e, öğretmen olmak, yani başkalarına da eğitim verebilirsiniz. Eğitimle ilgili uğraşlar yaşamınızda çok fazla olabilir. Çok fazla okuyabileceğiniz, bilgi toplayabileceğiniz, ufkunuzu geliştirebileceğiniz, yabancı kültürler özellikle, uluslararası kavramlar, e, manevi ve felsefi alanlarda bilgiler toplayabileceğiniz bir yıl. Ee, akademik olmasa bile seminerler, workshoplar, ilgi duyduğunuz her alanda çeşitli eğitimlere katılabilirsiniz, dil kurslarına katılabilirsiniz. Jüpiter size bu alanlarda gerçekten önemli imkanlar sunacak. Yabancı uyruklu kişilerle daha fazla tanışabileceğiniz, hayatınıza girebilecek bir yıl. Ee, iş, iş anlamında özellikle uluslararası iş bağlantıları bu yıl artabilir. E, yabancı kültürlerden kişilerle iş yapabilirsiniz. Uluslararası ticaret konuları gündemde olabilir. Özellikle Mart ve Eylül ayındaki, e, ay ve güneş tutulmaları aslında yıl boyunca, tutulmaların etkisi en az altı ay sürer çünkü. Bu tutulmalar yıl boyunca bir şekilde bu, e, üç ve dokuzuncu evlerinizi hareketli kılacak ve bu alanlarda yenilikler, gelişmeler, dönüşümler ortaya çıkaracak. Ama Jüpiter ve Kuzey düğüm yeni deneyimler ve yabancı kültürler alanında gerçekten sizi destekliyor. on iki yılda bir gelen bu fırsatı değerlendirmeye çalışın. dokuz Eylül'e kadar Jüpiter Başak Burcu'nda. dokuz Eylül'den sonra Terazi Burcu'na geçecek ve yılın son üç ayında ve iki bin on yedinin de büyük bölümünde aslında kariyer evinizde olacağı için, ee, belki de yılın ilk zamanlarında topladığınız bilgilerin, becerilerin, e, değerlendirileceği bir dönem olacak. Yani iş ve kariyer konularında, e, sizi destekleyecek, iş fırsatları karşınıza çıkaracak veya sahip olduğunuz işleri büyütme imkanları ortaya çıkaracak. Evet, e, bu yıl, e, Satürn Yay burcunda olacak yıl boyu.
Ee, ve iki bin on yedi sonuna kadar Yay burcunda olacak. on ikinci evinizdeki bir Satürn. Nasıl etkileri olabilir size? on ikinci evdeki bir Satürn aslında birazcık böyle yaşamı geri planda izlemek istediğinizi de işaret ediyor zaman zaman. Yani yalnız kalma ihtiyacını arttırabilir bu Satürn. Eğer son zamanlarda çok yorulduysanız birazcık böyle yalnız kalmak, dinlenmek, geri planda çalışmak, bir enerji toplamak ya da ilgi duyduğunuz herhangi bir konuda hazırlık yapmak, çalışmak için iyi bir dönem. Örneğin Jüpiter'in de desteğiyle beraber bir kitap yazabilirsiniz. Kitap yazmak için biraz böyle kendi başınıza yalnız kalarak, biraz inzivaya çekilerek çalışabilirsiniz. Satürn'ün verdiği o destekle kitabınızı yazabilirsiniz ve Jüpiter'in verdiği imkanlarla rahatlıkla onu yayınlayabilirsiniz. Çünkü dokuzuncu evdeki bir Jüpiter basın ve yayıncılıkla ilgili konularda da destek veriyor. Yaşamınızı daha fazla gözden geçirebilirsiniz, sorgulamalar yapabilirsiniz. Burada geçmişle ilgili hesaplaşmalar, özellikle içsel hesaplaşmalar çok fazla olacaktır. Bu da doğal olarak hayata bakışınız, inançlar, din, maneviyat, felsefe gibi kavramlarda birazcık zaman zaman içsel çatışmalar yaşayabileceğinizi, ama bu çatışmalar tabii ki gelişim için, tekamül için de önemli. Çok fazla bilgi topla, toplayabilirsiniz, çalışabilirsiniz. İlginç bir dönem olacak, ilginç bir yıl olacak sizin için ama gerçekten yıl sonunda bunun getirilerini, bu çalışmaların, bu emeklerin getirilerini alabileceğiniz bir süreç olacak. Özellikle Jüpiter teraziye geçince kendinizi dış dünyaya daha rahat açabileceksiniz. Daha fazla imkanla karşılaşabileceksiniz. Evet, Uranüs ve Plüto açıları da tabii ki son üç yıldır sizi çok zorladı. Plüto burcunuzda çok kökten dönüşümler meydana çıkarıyor. Gerçekten ruhunuzun çok derinliklerinde Plüto burada sizi dönüştürüyor ve bunu yaparken de çok zorluyor. Uranüs de dışsal şartları e, radikal değişimler için e, oldukça e, ani, belki beklemediğiniz sürpriz gelişmeler ortaya çıkardı ve bunlar belki de yaşamınızda gerçekten radikal önemli değişmeler ortaya çıkardı. İlişkilerinizde, kariyerinizde, yaşadığınız yerde önemli değişimler yaşamış olabilirsiniz. Önemli sağlık problemleri atlattınız belki bu süreçte. Şimdi Uranüs-Plüto arasındaki bu sert açı artık azaldığı için üzerinizdeki baskısı da azalacak. Ancak bunlar ağır gezegenler. Plüto ve Uranüs e, hala Koç ve Oğlak burcunda ilerliyor. Plüto'nun bu yıl aslında kişisel dönüşümünüzde, tekamülünüzde daha fazla desteğini hissedebilirsiniz. Artık o sarsıcı ve yıpratıcı etkilerinden arınıp Biraz daha kendinizi güçlü hissettiğiniz bir dönem. Çünkü Plüto Jüpiter'le e, olumlu bir temas içerisinde olacak. Gerçekten güçlendiğiniz, kendinize daha fazla güvendiğiniz bir dönem ve bunu etrafınızdaki kişilere de yansıtabilirsiniz. O sizdeki değerleri, bilgileri, tecrübeleri başkalarıyla da paylaşabilirsiniz sevgili oğlaklar. Uranüs'ün Koç burcundaki seyri zaman zaman gerek yaşadığınız yer, gerek ailevi konular, geçmiş alışkanlıklar, çocuklar, çocuklukla ilgili konular, bilinçaltınız, bu alanlarda huzursuzluklar yaratabiliyor, tedirginlikler yaratabiliyor. Ancak Uranüs'ün de biraz daha sakinleştiği bir dönem. Yay burcundaki Satürn'le yapacağı olumlu temaslar da sizin biraz daha içsel dinginliğinizi bulmanız konusunda yardımcı olacak. Neyi neden yaşadığınız konusunda belki de bu yıl daha fazla anlayış geliştireceksiniz. Özellikle ruhsal ve manevi konularda büyük bir bilinçlenme ve aydınlanma söz konusu Satürn ve Uranüs arasındaki temasla beraber gerçekten hem yaratıcılığınız yükselecek hem de içsel olarak önemli bazı farkındalıklar yaşayabileceksiniz bu süreçte sevgili oğlaklar. Evet, Merkür retrolarımız da olacak. Dört kez olacak bu yıl Merkür retrosu ve daha çok toprak burçlarında bunu hissedeceğiz. beş yirmi beş Ocak Oğlak Burcu'nda, burcunuzda meydana gelecek e, bu Merkür retrosunda. E, birazcık e, yaşamınızda e, o Merkür'ün klasik sorunları, iletişim sorunları, gecikmeler, ertelemeler e, söz konusu olabilir. E, ve yıl sonunda on dokuz Aralık'tan sonra tekrar sizin burcunuzda bir retrosu olacak. Bu döneme de yine biraz dikkat etmek gerekiyor. E, retro deyince aslında bu yılın en önemli retrosu Mars tarafından gerçekleşecek sevgili oğlaklar. E, Mars on sekiz Nisan otuz Haziran arasında retro yapacak. Yay burcunda başlayacak retro on sekiz Nisan yirmi sekiz Mayıs aralığında Yay burcunda olacak. Ee, daha sonra yirmi sekiz Mayıs otuz Haziran aralığında da Akrep burcunda olacak retro hareket. Ee, bu dönemlerde özellikle enerjinin biraz daha içe kapandığı, içe çekildiği, motivasyonun azaldığı, bu nedenle e, günlük yaşamda e, sorunlar yaşayabildiğimiz ya da sağlık problemleriyle de karşılaşabildiğimiz bir dönem olabiliyor. on ikinci evinizde başlayacak retro. on ikinci evdeki bir Mars retrosu gizli düşmanlıklara neden olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. İş hayatınızda özellikle gizli düşmanlıklar olabilir. Bunun yanı sıra sağlıkla ilgili beklemediğiniz bazı ani durumlarla karşılaşabilirsiniz. Şekerle ilgili problemleriniz varsa buna daha temkinli yaklaşmalısınız bu dönemde.
Bunun yanı sıra yorgunluk nedeniyle ya da beslenme bozuklukları nedeniyle bazı sağlık sorunları, sindirim sorunları, karaciğerle ilgili problemler özellikle Mars Yay burcunda retroysa artış gösterebilir. Biraz daha bu dönemde dinlenmek aslında en iyisi. Özellikle Nisan sonu ve Mayıs'ta genel sağlığınıza dikkat edin. Kendinizi çok fazla yormamaya çalışın ve e, özellikle iş hayatınızda biraz temkinli olun. Herkese çok fazla güvenmeyin sevgili oğlaklar. Evet, dokuz Eylül'den sonra Jüpiter'in Terazi burcuna geçmesi özellikle iş hayatınız ve kariyer hayatınızda ve maddi durumunuzda, parayla ilgili konularda biraz daha fazla şans vermeye başlayacak. iki bin on altı yılında hazırladığımız haftalık ve aylık videolarımızda mutlaka düzenli takip ediniz. Mutlu, huzurlu ve başarılı bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.